Selam. Hala yogaya başlamadıysan yogaya başlaman için nedenler sıralıyorum. Yogada uyguladığımız bedensel egzersizler yani asanalar kan dolaşımını hızlandırdığı için lenf sistemini tetikler ve tetiklenen lenf sistemi sayesinde toksinler vücudumuzdan çok daha hızlı bir şekilde atılır. Yoga yapmayan bir insanda toksinler bedenden dört günde uzaklaşırken bir yogi aynı toksinlerden yirmi dört saat içinde kurtulabilir. Yoga ile doğru nefes alma tekniklerini öğreniriz ve bu sayede oksijen kapasitemiz artar. Artan oksijen kapasitesiyle kalbimiz güçlenir ve cildimiz ışıl ışıl bir hale gelir. Yaptığımız egzersiz ve asanalar bedenimizi gevşetip rahatlattığından uykuya geçmemiz kolaylaşır ve düzenli bir uyku sayesinde ani açlık, duygusal yeme gibi problemlerimizi de kontrol altına alabiliriz. Zihnin sakinleşir ve konsantrasyonun artar. Bedensel ve zihinsel esneklik sayesinde hayatın çok daha kaliteli bir hale gelir. Dünyayla daha uyumlu ve kabule varmış sakin bir zihne kavuşursun.